Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün beraber yaşadığım kasabanın yeni bir mahallesini gezeceğiz. Fazla konuşmadan yürümeye başlayalım. Normalde bugün Frankfurt'a gidecektim. Lakin Frankfurt'ta hava şartları hiç de iyi gözükmüyordu. Yağmurlu bulutlu gösteriyordu. Bir de hava erken kararıyor. Saat 4'ten sonra GoPro ile çekmesi biraz imkansız. Bol ışık gerekiyor. Sağ tarafta demin önünden geçtiğimiz eski bir çiftlikti. Aynı zamanda değirmen de orası. Mahalleyi gezerken böyle eski anılarımdan da anlatacağım. Aklıma geldikçe. Bunun içinde Wasserrad vardı. Yani su gücüyle değirmen çalışıyordu. Karşıda Bopfingen'in simgesi ip. Beni takip edenler zaten biliyor. Merak edenler olursa bir video önce veya iki video önce İp'e çıktım. Onun da videosunu çekmiştim. Ona bakabilirsiniz. Bu yürüyüş yolunda haftada 3-4 kere ben yürüyüş yapıyorum. Çok güzel bir yer. Böyle dere kenarından sessizce yürüyebiliyorsunuz. Şimdi beraber Bopfingen'in yeni bir mahallesini gezeceğiz. Ondan önce biraz böyle bir eski mahalleden geçeceğiz. Karşıda şu villayı, beyaz binayı görüyorsunuz ya, onun önünden geçeceğiz. Onun yerinde yakın zamana kadar harabe villa vardı. Çok eski bir bina vardı. Orada da çokça anılarım vardır. Kendim kalmadım ama oraya gelen ilk gurbetçiler, yani Bopfingen'e gelen ilk gurbetçiler diyelim, genellikle ilk orada kalırlardı. İlk zamanları bir aile bir odada kalırmış. Ben o zamanları bilmiyorum. Yani harabe bir yer. Tadilatın falan hep kendin yapıyorsun.
Bir de şu var. Bu eski evlerde Almanya'da ben de çok iyi biliyorum. İkinci taşındığımız evde de banyo yoktu mesela. Tuvalet banyo evlerde olmaz. Komple evde bir tane banyo olur. Muş yani o evlerde. Şimdi öyle değil tabii. Genellikle tuvalet diye bir tane salonda oluyor. Yani merdiven salonlarında oluyor. Veyahut dışarıda oluyordu. Bir tane banyo, o da varsa onlar da binanın bodrum katında oluyordu. Şu sol taraftaki beyaz evlerin olduğu mahalleyi gezeceğiz. Orası komple yeni binalarla dolu. Diyebilirsiniz ya Nihat abi Almanlar da mı? Eskiden Almanlar şimdiki gibi değil arkadaşlar. Ben çocukluğumda çok iyi biliyorum. Mesela böyle anlatayım. Bizim taşındığımız evde bir tane tuvalet vardı. 4 katlı bir bina. Kelerde de bodrumda da bir tane banyo vardı. Almanlar Katzenwäsche dediğimiz, yani Almanca <laughs> Katzenwäsche tabii ki, kedi yıkaması deniyor. Yani ıslak bir bezle böyle yüzünü üstünü falan filan terini alıp artık haftada bir mi yıkanıyorlardı? Ne kadar yıkanıyorlardı onu bilmiyorum ama evet. Ama ilk önce yeni mahalle. İlk önce buraya gideceğiz. Villa karşıda. Burası da dere. Buradan çocukken yasak olduğu halde balık tutardık. Evet. Bu ağaç da çok tarihi. Benim çocukluğumda da böyle genişti, kalındı. Buradan doğru yukarı devam ediyordu. Bunun üstünde oynuyorduk. Şöyle devam yürüyeyim kesmeden. Ama bu çit, bu demir çit orijinal bırakmış evi yapan kişi. Zaten burada da yazıyor 1905'te el işiyle yapılmış diyor. Yani dikkat edin diyor. Zarar vermeyin diyor. Yani gördüğünüz gibi kimse de zarar vermemiş. Ördeklerin böyle kakır kakır sesleriyle yürümeye devam edelim. Şöyle gözüküyor mu? Biraz yüksekten göstereyim. Tam olarak buradaydı. Belki beni izleyenlerden burada yaşayanlar vardır. Tabii ihtiyarları çoktan vefat etti de benim yaşımda olanlar, benden biraz büyük olanlar, onlar bilir. Burada dere ikiye bölünüyor.
Sağ taraftaki evler genellikle tek katlı, tek aileli. Bunlar eski binalar. Tahminimce 70-80 yaşında vardır bu sağda gördükleriniz. Sol tarafta yine güzel bir ev. Bakımlı bir bahçe. Şu karşıda gördüğünüz ev de normalde çok eski bir ev. Neden biliyorum? Kardeşim, çocukluk arkadaşım Fikret bu evde yaşardı. Ona da buradan selam olsun, inşallah seyrederse. Tabi tadilattan geçmiş, renove edilmiş. Gıcır gıcır ev olmuş. Vallahi güzel burası. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben tabi bu kadar az yürümüyorum. 20 dakika değil. Buradan doğru devam ediyorum. Aşağı yukarı bir buçuk saat yürüyorum. Şimdi o tarafa yürümeyeceğiz. İleri gideceğiz. Oradan sola yine o yeni mahalleye gideceğim. Demin gösterdiğim evde burası. Giriş şu ön taraftaydı. Giriş almışlar. Karşıda gördüğünüz binalar da yeni. Arkasındaki bitmiş galiba. Öndeki inşaat. Burada da yine bir çiftlik vardı. Yakın zamana kadar sebze meyve üretiyorlardı. Burayı da yıkıp ev yapmışlar. Yürümeye devam. Yine eski bir ev. Şu ev de güzel. Yani evlere etrafına bakmazsanız zaten komşuların bir bakışı yetiyor. Yani mecbursunuz bahçelere bakmaya, bahçenin, evin bakımını yapmaya. Güneşli havada buralarda gezmesi daha güzel. Şimdi başta biraz bir çocukluğumdan anlatacağım demiştim ya. Şimdi mesela 70'li 80'li seneler arası mesela Kindergarten, çocuk yuvası, yeni mahalleye girdik arkadaşlar. Hem etrafı gözetleriz, hem ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışırım. Yani Kindergarten çocuk yuvası oluyor Türkçesi galiba. Hallo. Postacı. Yani biz öyle bir şey görmedik. Sokakta büyüdük öyle diyeyim.
Şöyle sağda, solda, sağdaki çok daireli, çok aileli, sol taraftakiler tek ailelik. Sokakta büyüdük. Ondan dolayı zaten 3-5 tane Türk çocuk oluyorduk. Bir tane Alman vardı. İsmi de Hevals'ti. Çoktan vefat etmiştir zaten. Kendi dinince Allah razı olsun. O bize sahip çıkardı. Yoksa sokaklarda oynardık. Yüzme havuzuna getirirdi bizi. Ne bileyim böyle el yapımı uçaklar yapardık. El yapımı balonlar yapardık. Hafta sonları getirirdi bizi. Onları uçururduk. Ondan sonra onların peşinden koşardık toplamak için. Yani şu anda şu insanlara dikkat ediyorum da ondan dolayı unutuyorum <laughs> bazı şeyleri. Kusura bakmayın, siz yine etrafı seyredin. Almanya'da yeni mahallelerde evler genellikle beyaz olur. Belki ilginizi çekmiştir. Bakın hep beyaz. Buradan doğru yürüyelim. Yani ben bu çitlere de bayılıyorum. Lakin bakımı çok zor ya. Senede 2-3 kere bunları form vermeniz gerekiyor. Ben de o yönde biraz bahçe bakımında biraz tembel olduğum <laughs> için benim işime gelmiyor fazla. Evet, gördüğünüz gibi sağ taraftaki evler beyaz. Böyle sol tarafa 2-3 tane sarı. Öyle kafanıza göre mesela şimdi buraya bir siyah ev yapayım veya işte pembe ev yapayım, boyayayım, öyle olmuyor. Onun özel müsaadesini almanız gerekiyor. Yani mahalleye renk uyması lazım. Ondan dolayı genellikle de beyaz yapıyorlar. Benim de beyaz çok hoş, çok hoşuma gidiyor aslında. Mesela bir kere dayak yemiştim. Niye dayak yedim? Ne bileyim ben, yani 7-8 yaşında çocuğum. Bisikletten düştüm, burnumu yardım. <laughs> Eve geldim yarık burunla, ya sen niye bisikletten düştün diye, burnun niye yarıldı diye dayak yedim. Böyle büyüdük. Veyahut buraya 3 kilometre ileride açık havuz olurdu. Freibad. Oraya yürüyerek gideceğiz. Bisikletimiz varsa bisikletle, bisiklet de yoksa otostopla giderdik. Tabi orada da bizi büyüklerden birisi gördüğü zaman şikayet ederlerdi. Ondan sonra akşam <laughs> geldi. Babam rahmetli o yönde öyle bir bana kızma falan, dövme, öyle bir şey kesinlikle olmadı. Yumuşaktı. Annem zaten elinde oklavayla beklerdi.
Yalan da konuşamazsın ki. Benim bile küçüğüm vardır. Şimdi o tür bir şey aslında suç değil. Yani şimdiki çocuklara bakarsan yani sonuçta yüzmeye gitmişsin. Bir derdi yani abi divereyim mi derdi. Zaten annem o zaman hemen afallanırdı. <laughs> Ne oluyoruz diye. Aslında ama güzel zamanlardı ya. Vallahi zamanı hep dışarıda geçiriyorduk. Oynamakla geçiriyorduk. Top oynamakla geçiriyorduk. Tamam, belki bilgimiz az oluyordu. Türkçeyi de doğru öğrenemedik o zamanları. Çünkü hep Almanca konuşuyorduk. Arkadaşlar hep Alman. 250 kişilik okulda 3 tane Türk çocuğuyduk. Tabii dışlanıyorduk. Farklı bir konu. Hepsi sarı renk, biz kara başlı, kara saçlı. Gerçekten dışlanıyorduk. Öğretmenler tarafından değil, bak haklarını vermem lazım. Lakin talebeler, çocuklar arasında dışlanıyorduk. Ondan dolayı bizde nerede bir dışlanmış varsa, mesela İtalyan, işte Sırp, o zamanki şeyle Yugoslav, onlarla arkadaşlık yapardık. Ondan doğru da dışlanmışlarla yaşadığın zaman veya kötü alışkanlıklar edinebiliyorduk. Sonradan düzelttik Allah'a şükür. Yani buradaki büyüyenler, özellikle benim nesil, gerçekten sahipsiz büyüdü. Türkçe desen Türkçe yok. Alman desen Alman değilsin. Kendini böyle Türk dışlanmış hissediyorsun. Şimdi iyi Allah'a şükür. Şimdiki gençler istedikleri makam mevkiye gelebiliyor. İstedikleri okula gidebiliyor. Yani o zamanları gimnasyum, yani ne lise bilen var, ne Realschule bilen var. Yani ben mesela şunu da şimdi güleceksiniz de 5. sınıfa geçtim. İngilizce dersiymiş. İngilizce ne bilmiyorum ki. Şimdi benim 5-6 yaşındaki toruna sorsan İngilizce kelimeleri konuşuyor. Ne olduğunu biliyor. Şimdi günler geçti. En son artık bu I have God denir ya. Şimdi God da Tanrı demek. Ha dedim, galiba din dersine geldim. Böyleydi yani. Tabii sonradan <laughs> öğrendik ki İngilizceymiş. Evet arkadaşlar. Ya biraz aslında aklımda çok şey var anlatacak da. Şimdi elinizde kamera olunca unutuyorsunuz. Yani ben <laughs> unutuyorum. Böyle kesmeden de anlatmaya çalışıyorum. Kesmeden mahalleyi gezelim dedim.
Evet, ben şimdi yürümeye, gezmeye devam edeceğim. Bir saat bir yürüyeceğim inşallah. Şu karşıda ormanları görüyorsunuz ya, onun soluna doğru yürüyeceğim. Bu tür videolar hoşunuza giderse, yani abi böyle video fazla çek derseniz çekebilirim. Yorumlara yazın. Yani böyle videolar benim için aslında daha kolay oluyor. Çünkü hem masrafsız hem yorucu değil. Şehir videoları masraflı oluyor. Hem yol masrafı hem bazıları otel masrafı, yemek masrafı, yani bayağı bir meblağ ortaya çıkıyor. Evet, bu şikayet olarak değil, gezmeyi kendim için de yapıyorum arkadaşlar. Zaten bu gezmeyi severek yapmazsanız, hele hele video çekmeyi severek yapmazsanız yapamazsınız zaten. Evet, bu görüntülerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.